Buraya oturttun beni buz gibi. Bu soba da dekor zaten.
Ay ne mızmızlandın ya.
Sevmiyorum soğuğu, bilmiyor musun? Yaz insanıyım ben.
Benim de sevmediğim çok şey var ama katlanıyorum.
Yemek de soğudu.
Şikayetlerim bittiyse ben yemeğimi yemek istiyorum, olur mu? Sen hayırdır?
Allah Allah. Bak bu sert maskülen tavırların genelde hoşuma gidiyor. Yalan yok. Ama bazen çok abartıyorsun. Sevgilinim kızım ben senin. Hayırdır ne?
Şey şöyle. Tiki kız mı olayım? Ya aşkım, ya senin yanan ne kadar tatlı. <laughs> Böyle olayım mı? <laughs> Ne dersin?
Konuyu saptırma. Ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun. Bütün gün it kopuk peşinde koşuyoruz. Kendimize kalan zamanda da güzel değerlendirelim diyorum işte. Mesela ben senin elini tutayım.
Ya sen gerçekten üşümüşsün. Buz gibi olmuş. Donmuş ellerin.
Ne dedik sana?